Kasırgalar. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur yılları olan Hicri 1400 yani miladi 1980'den itibaren şiddetli kasırgaların sayısında belirgin bir artış olmuştur. Bu durum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin günümüzden yüzyıllar önce ayrıntılarıyla açıkladığı işaretlerin içinde bulunduğumuz dönemde birbiri ardınca ve tam olarak hadislerde belirtildiği biçimde gerçekleştiğini gösteren delillerden bir tanesidir. Kıyametten önce 10 alamet görmeden o kopmayacaktır. Onuncusu, insanları denize atacak olan kasırga. 1992'de Andrew kasırgası 40 bin kişinin ölümüne ve 250 bin kişinin evsiz kalmasına neden olmuştur. 13 Mayıs 1996'da Bangladeş'in batısında meydana gelen fırtınalarda 500 ila 1000 kişi hayatını kaybetmiştir. Aynı fırtınalar 30 bin kişinin yaralanmasına ve 100 bin kişinin evsiz kalmasına neden olmuştur. 1998'in Ekim ayında gerçekleşen Mitch kasırgasında 9 binden fazla kişi öldü. Ayrıca 15 bin kişinin kaybolduğu 2,3 milyon kişinin de kasırgadan etkilendiği açıklandı. Ağustos 2005'te meydana gelen Katrina kasırgası, Mississippi'nin 8 şehrini harap etti. New Orleans'ın %80'i yerle bir oldu ve yaklaşık 2000 kişinin ölümüne neden oldu. 100 milyar dolardan fazla maddi zararın oluşmasına sebep oldu. Kayıp sayısı yaklaşık 35 bin olarak hesaplandı ve yüz binlerce bina yaşanamayacak duruma geldi. Yüz binlercesinde ise çok büyük maddi zararlar söz konusu oldu. İnsanlara ölüm gelip evler mezar olduğu zaman halin nice olur. Bu kasırganın dikkat çekici bir özelliği ise şehri selden koruması için yapılan setin yıkılmasıyla New Orleans'ın neredeyse tamamının sulara gömülmesidir. Hadiste bildirilen insanları denize atacak kasırga tarifinin bir tecellisi de budur. Kasım 2007'de Bangladeş'i etkisi altına alan ve 250 kilometre hızla esen Sidr kasırgası ise 3200 kişinin ölümü ve büyük bir yıkım ile sonuçlanmıştır. Kasırganın etkisiyle 6 metreyi bulan dalgalar binlerce evi yerle bir ederken bine yakın insanın da kaybolmasına sebep olmuştur. 5 milyon kişiyi etkileyen bu kasırga 100 yılın en büyük felaketleri arasında sayılmaktadır. 2008 yılında Myanmar'ı hafta sonu vuran Nargis kasırgasında yüz binlerce kişi kayboldu. Ölü sayısı 10 bini buldu. 2009 yılında Tayvan'da meydana gelen Morakot tayfununda yüzlerce kişi öldü. Tayfunun verdiği tarım zararının 267 milyon dolar olduğu ifade edildi. 2009 yılında meydana gelen Ketsana kasırgası Güney Asya ülkelerini yıktı. Kıyametten önce 10 alamet görmeden o kopmayacaktır. Onuncusu, insanları denize atacak olan kasırga.